Erdoğan'a suikast timinin en tehlikeli ismi iddiaya göre örgütün Çiğli imamıydı. Ana jet üssündeki lakabı ise Paşa'ydı. Yakalandıktan sonra ise adı Menfez Paşa'sına çıktı. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'a suikast timindeki darbecilerle birlikte Marmaris'te bir menfezde yakalanmıştı. Bugün hakim karşısına çıktı. Emniyette ve savcılıkta verdiği ifadeleri reddetti.
Menfez'de yakalanan tutuklu sanık Astsubay Zekeriya Kuzu da savunmasını yaptı. Daha önce verdiği ifadeleri reddetti. %99.9 ben kurguladım dedi.
FETÖ üye değilim. Hiçbir zaman olmadım. İfadelerimde belirttiğim zaman ve şahısların %99'u hayali. Üzerimdeki baskı nedeniyle böyle bir senaryo kurdum.
3'ü firari, 44'ü tutuklu 47 sanığın yargılandığı davanın ikinci gününe Zekeriya Kuzu'nun ifadeleri damga vurdu.
Başarılı operasyonlar yaptım. 2006 yılından sonra da yıldızım parladı. Ben inançlı bir insanım, ülkücüyüm. Ülkü ocaklarında yetiştim. Bunu da ilk defa söylüyorum. 30 yıl boyunca MAK timinde görev yaptım. Bizler için deliler ekibi derler.
Suikast timinin başındaki bir diğer isim darbeci Gökhan Sönmez Ateş ise Deliller ekibi ifadesinin ardından ayağa kalktı ve bağırdı. Ben Deliller ekibinden değilim dedi. Zekeriya Kuzu FETÖ ile bir bağlantısı olmadığını, oğlunun gittiği dershanede Arif diye birisiyle dini sohbetler yaptığını öne sürdü.
Çocuğum uyuşturucuya bulaşmasın gibi kaygılarla gittiği dershanedeki Arif'le tanıştım. Arif'le zaman zaman sohbetler yapardık ama sadece baba olarak çocuğum için. İfademdeki Risale okumak konusunu da ben kurguladım.
15 Temmuz darbe girişiminden sonra Çiğli 2. Anajet Üstü'nün imamı olarak adlandırılan Zekeriya Kuzu savunmasında imam olmadığını söyledi. Astsubayların üstü olduğum için düşmanım çoktur. Çiğli'nin imamlığını reddediyorum dedi.
Kuzu emniyetteki ifadesinde daha az ceza almak için etkin pişmanlık yasasından yararlanmak istemişti. FETÖ'cü olduğunu kabul etmiş, 57 isim vermişti. Mahkemede tam aksi yönde savunma yaptı.
Üst astsubayı olduğum için düşmanım çoktu. Çiğli imamı olduğum doğru değil. FETÖ'cü değilim. Hiçbir zaman hiçbir kademesinde bulunmadım. Baskı altında bunları söyledim.
Mahkeme başkanı ona bu ifadeleri verirken yanında avukatın yok muydu diye sorunca avukatım kördü, önüne geleni imzalıyordu diye yanıt verdi.
Zekeriya Kuzu çocuğu için FETÖ üyesiyle görüştüğünü söyledi. Cüzdanında bulunan 1 dolara da açıklık getirdi. Koleksiyonu için çocuğu tarafından kendisine 1 doların verildiğini söyledi.
FETÖ üyeliğine gelince 1 dolarla başlayayım. İki oğlum vardır. Birisi benim soyadımı taşıdığı için tutuklandı. Diğeri de yurt dışında eğitim görüyordu. Ama bunlar olunca çıkamadı. Benim oğlumun para koleksiyonu vardı. Oğlum bana 1 dolar verdi. O 1 doların da oradan cüzdanımda kaldığını düşünüyorum.
Suikast timinin yargılandığı davaya yarın devam edilecek.